Merhaba arkadaşlar. Daha önceki eğitimlerimizde e, S C A R tablosundan veri çekmeyi göstermiştik. Onun altında eğer işlem başarısızsa e, bununla ilgili hata mesajı üretmesiyle ilgili bir text kısmını göstermiştik. Bunun mesaj sınıfı olan tarafı da var. Yani e, siz e, global bir projede çalışıyorsunuz diyelim. Bunu e, bir mesaj sınıfı içerisinde hatalarınızı tanımlarsanız ve sonrasında bu mesaj verilmesi gereken noktalarda bu hata sınıfına atıfta bulunup oradan e, mesajın çekilmesini sağlarsanız e, okunurluk artar e, ve programınızın kullanım e, kolaylığı artmış olur. Peki mesaj sınıfı nedir? Nasıl oluyor? Nasıl kullanabiliyoruz? Mesaj sınıfı aslında e, global kullanılabilecek alanlardan bir tanesi. S E doksan birden giriliyor. Buna bir isim vereceğiz şimdi. Mesela Y diyelim. Mesaj sınıfı mesaj sınıfı ilk create diyelim. Buraya isterseniz bir tanım falan girebilirsiniz. Yazalım. İlk mesaj sınıfımız yazalım mesela. Mesaja gelelim. Evet, buraya istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela diyelim ki veri tabanı ampersand bir dan veri çekilemedi. Bu ampersandın ne olduğunu anlatacağım. Ee, veri tabanı ampersand bir demek bu dörde kadar yazılabiliyor. Yani dört tane şey yazılabiliyor. bir, iki, üç, dört ama ampersand koyacaksınız önüne. E, ampersand bir demek ampersand gösterdiğimiz yere e, gelecek olan bir e, ifade. Mesela siz buna diyeceksiniz ki e, ben S K tablosundan veri çekmeye çalıştım ama hata verdi. Bu ampersand bir dört tane parametre gibi bir şey, yani bu dörde kadar yol var. dört tane yazabiliyorsunuz. E, bu şu anda Türkçe. Logon dilimiz İngilizce olsaydı İngilizce'de tanımlayabilirdik. Burada e, translation var. Go to'nun altında translation. Translation'da e, evet dediğim zaman mesela English, Turkish, gerçi tam tersi oluyor ama şu anda buraya da İngilizce karşılığında yazalım mesela. Can't be retrieved data Ampersand yazamadım. Ampersand bir from şuraya from ampersand bir. Bu şu anlama geliyor. Ee, şuradan veri çekemedim. Bu nedir? Tabi, e, programınızda hangi programda kullanacaksanız bunu programınızda belirttiğiniz tablo. Kaydedelim. Geri gelelim. Ee, mesaj sınıfımızı bir yere not edelim şimdi. Y M S G sınıfı alt tire ilk. Şimdi arkadaşlar bunu e, aktif zaten bu. Kaydedelim, çıkalım. Şimdi bu önceki programımıza gelelim şimdi. Açık olması lazım. Evet. E, mesaj sınıfında buraya şöyle bir değişiklik yapacağız. Mesaj I sıfır sıfır sıfır. Bu ilk kayıt olduğu için sıfır sıfır sıfırdı. Şuraya tekrar gelin göstereyim onu. İçine girelim bunun. Bakın sol tarafta sıfır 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 göreceksiniz ilk şeyde. Şurası. Yani burada bir, iki, üç, dört diye numaralar var ya. Burada e, ilgili error numarasını verirseniz o gelecektir orada. Gelelim tekrar buraya. sıfır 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 parantez içerisinde Y M S G sınıfı sınıfı ilk diyelim. <clears throat> Pardon. Bir. Bir burada işte parametreyi burada veriyoruz. Hangi tablodan seçilemedi kısmındaki hatayı burada vermiş oluyoruz. Şimdi bunu test edelim. Aktive edelim önce. Sonra test edelim. Display errors diyelim. Nerede hata yaptığımızı anlayalım. Three digit number X X X required in the message X X X. Ha. Tamam. E yapalım bunu. Bir daha deneyelim. Ha, şu parantez yok. Pardon. Tamam, bunu iyi yapalım şimdi. Çünkü e, pop-up çıkmasını istiyorum. Aktive edelim.
Ve çalıştıralım. Şu anda herhangi bir break koymadım şunun haricinde, bu taraftakinin haricinde. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı çıkartmaması lazım. Evet, direkt sonuç ekranına gidelim. Gördüğünüz gibi bir pop-up çıktı ve şurada e, hatırlarsanız mesaj sınıfında, bakın açalım. E, şuydu. Evet. Veri tabanı boşluk ampersand bir ilk, ilk parametremiz dan veri çekilemedi. Tekrar ekrana gelelim. Burada gözüküyor zaten. Şu. İlk şey dan veri çekilemedi. Eğer ben bunu Türkçe girseydim şeye, e, programa, logon dilini Türkçe yapsaydım, bu sefer o İngilizce yazdığım can't be retrieved ile başlayan ifade karşıma çıkacaktı. Mesaj sınıfında kısaca özet olarak bu şekilde e, olduğunu anlatabiliriz. Teşekkürler.